Hani böyle video çekiyoruz da insanlara aydınlatıyoruz ya. Eksikleri gördüğümüzde insanlar bize tepki gösteriyor bazı kısım. Diyor ki niye ustaları kötülüyorsun? Bak güzel kardeşim, ben insanları, ustaları kötülemiyorum. Diyorum ki yeni yetiştirdiğimiz o nesil var ya, elemanları yetiştiriyoruz ya, onların arkalarından işleri kontrol edelim. Bak şöyle şuradan gösteriver. Bak şimdi şurada saç vidasına bakın arkadaşlar. Göster saç vidasını iyicene. Bak radyatörde duruyor. Radyatörün içine saplamış civatayı. Gördün mü? Bak şimdi. Göster. Bak. Olduğu gibi su gelmeye başladı. Alt muhafazayı sökmesem, bak göster alt muhafazayı. Sökmesem ben bunu görmeyeceğim. Ve bu adam ilerleyen zamanda bu suyu olduğu gibi boşaltacak, yolda farkına varmayacak, araba hararet yapıp motoru yiyecek. Hoş mu? Ben bir eksperim arkadaşlar. Bunları görmek zorundayım.